Son derece üzüldüm. Ciğerimiz parçalandı. Torunlarımızın geleceği, çocuklarımızın geleceği gidiyor. 300 yıllık, 400 yıllık böylesine önemli bir doğa tahribatının yapılması beni gerçekten son derece üzdü. Buradaki yatırımcıları bir kez daha vicdanen düşünmeye ve bu işe son vermeye davet ediyorum. Artık güneş enerjisine geçmek lazım, rüzgar enerjisine geçmek lazım. Bu doğayı tahrip etmenin hiç kimseye faydası yok ve burada geleceğimiz yok ediliyor.
Alanın büyüklüğü nasıl? Sizin gözleminiz nedir? Alanın büyüklüğü.
Çok büyük, yani bunu şey yapmak mümkün değil. Yani gözle görülen gibi değil, çok büyük.
Parti olarak bundan sonra burasıyla ilgili adımlarınız ne olacak?
Sürekli sürekli gündemde olacağız. Parlamentoda gündemde getireceğim. Gündem dışı konularla, soru önergeleriyle, meclis araştırmalarıyla konuyu sürekli Türkiye'nin gündemine taşıyacağız.
Ama şu an için kesimlerin durması söz konusu görünmüyor.
Olabilir yani, vicdan sahibi insan varsa durduracak. Buradaki insanlar bireysel çıkar için burada değil ki. Buradaki insanlar burada bulunmayanların da haklarını ve hukuklarını savunuyor. Şu güneş enerjisi varken 300 yıllık ağaçları yıkmanın bir anlamı var mı çocuklar? Ve burada toprak kadar, su kadar, ekmek kadar ağaca ihtiyaç var. Ağaç olmadığı zaman ne olur? Bu kuraklığı görüyorsunuz. İleride Türkiye'nin en büyük su sıkıntısı olacak. Su sıkıntısının olmasının nedeni ormanların tahrip edilmesi bir tanesi.